Bir nihayet şarkıyla huzurlarımızdayız. Beste Saadettin Öktenay. Güfte Turgut Yerken ait. Tacı olsan başıma takmayacağım. Gözüme nur olsam bakmayacağım. Yoluna adaklar yakmayacağım. Tövbeler tövbesi. <laughs> takmayacağım Gözüme nur olsun kalmayacağım Yoluna adaklar yakmayacağım Tövbeler tövbesi Derdini görsün, gelmeyecek. Barınma yoluna sermeyecek. Rüyamda sana yardım vermeyecek. Böyle bir kavga etti. Gelmeyecek. thank you

Ben Kahretsen bana de de. Her sana baş eğer Ve senden başka sevmeyeceğim sana baş ve senden sevmeyeceğim. Öber, öber, öber. Öber.